Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber bir tane oyun oynayacağız. Şimdi oyunda arkadaşlar böyle bir tane kağıt hazırladım. Bu kağıtta yazanları sırasıyla yapacağız. Ne yazıyorsa onu çizeceğiz arkadaşlar. Şimdi şurada birinci etapta hemen okuyorum. Birinci etapta kitap çizeceksiniz arkadaşlar. Hemen çizmeyi deneyelim kitabı. Bakalım çizebilecek miyiz? Şimdi çizelim. Şöyle, şöyle yapacağım. Şöyle. Baba oluyor mu?
Video çekiyorsun ya.
Evet.
Fare
İşte. Evet, şöyle yaptım. Bir de şuraya. Evet arkadaşlar. Bir, iki, üç. Açtım arkadaşlar gözlerimi. Şimdi bakalım nasıl olmuş. Bence gayet de güzel olmuş. Siz de gördüğünüz böyle kapalıydı gözlerim. Hiç açmadım gördünüz. Şöyle oldu arkadaşlar. Böyle oldu. Sizin e, puanlarınıza göre yönleneceğim. Eğer bunun ikincisinin gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Şimdi arkadaşlar bunu da yaptım. Şimdi ikinci etaba geçelim. İkinci etap. İkinci etap için gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci etaba geldik. İkinci etapta hemen bakıyorum ne çizecekmişiz. İkinci etapta yastık çizecekmişiz. Şimdi hemen çizelim. Gözümü kapatıyorum ve yastık çizmeye başlıyorum.
Fare lazım ya.
Koş. İki çay getir. Sen işine bak. Hoş geldin Semih. Ne güzel. Oğlum işine bak, işine bak. Hadi ya, temizleyecek sen. Tamam, tamam. Hadi yürü. Şurayı kapayım da üşüme. Ee, ne haber?
Ben iyiyim de.
Evet arkadaşlar, bitti galiba hemen.
Ne starter yapalım.
Arkadaşlar bakıyorum.
Her şey ters giderse saklanacak bir yerin olmazsa teslim olur.
Şöyle. Böyle bir tane yastık çizmişim. Ama çok da güzel olmamış yani. Ben sevmedim. Neyse.
Tamam, tamam, tamam.
Şimdi üçüncü etaba geçelim.
Tamam ver, ver, ver Hatice. Hemen
Kızım bir dur ya.
Evet arkadaşlar. Üçüncü etaba geldik. Üçüncü etapta da bir şöyle göstereyim size. Şöyle bir tane el çizecekmişiz. Arkadaşlar ben bu işte ustayım ama yani ne bileyim. Bunu çok güzel çizebiliyorum. Ama arkadaşlar işte yani gözümüz kapalı nasıl olacak onu bilmiyorum. Ben kapatıyorum. Dur, kalemimi açmayı unuttum. Ne çizeyim? Ha.
Çocukların ya her yerini ıslattı. İşte o yüzden ıslattı.
Ne çeviriyorsunuz? Tamam kızım, bakalım göreceğiz.
Açtım arkadaşlar gözlerimi. Şöyle oldu. Gayet de güzel çizdim bence. Arkadaşlar şimdi geçelim dördüncü etaba.
Hastasına tam iki gün sürüyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi dördüncü etapta bakalım ne varmış. Dördüncü etapta
Vallahi Zahide bence çok iyi yapıyorsun çünkü o sporu yürüyüşü bir bıraktım.
Noel Baba çorabı çizecekmiş.
Çok zorlaştı değil mi?
Ama arkadaşlar bu etaptan sonra yani beş, altı, yedi ve sekiz, yani ona kadar etap yazdım arkadaşlar.
Sabah Asiye'nin bir kızını da gördüm. Hava alıyordunuz herhalde siz de.
Bunları yaparken sanki birazcık zorlanacağım gibi.
Yürüyüşe mi gittiniz?
Çünkü arkadaşlar e, Noel Baba çorabından sonra böyle tutacağız.
Asiye aman Zahide'ye haber vermeden yürüyüşe çıkmayın, çok bozuluyor sonra. Yok canım, niye bozulacağım? Yürüyüş önemli. İnsana mutluluk veriyor.
Şöyle. Şöyle yapacağız. Mesela arkadaşlar öyle göstereyim ben.
Siz biraz gergin gözüküyordunuz sanki.
Şimdi, şimdi Noel Baba çorabı çizeceğiz. Hadi bakalım çizmeyi deneyeceğim bir. Ay arkadaşlar gözümü kapatmadım.
Gergin falan değilim canım. Zaten öyle uzun yürüyüş de yapmadık. Hava almaya çıktık biz.
Evet, fark ettim senin.
Yok arkadaşlar, bu olmadı galiba. Evet, hiç olmamış arkadaşlar. Şu yani bakın ben e, zaten kendim aldım, o yüzden başka çizme hakkım, yani iki tane hakkım var arkadaşlar. Ondan hemen kapatıyorum. Ben baba çok çiziyorum.
Geçmiş. Gerildi mi biraz o?
Öyle mi çıkıyorsun bu kadar?
Evet babacığım, hatta Cemal bavullarımızı hazırladı.
Son bir kahve için vakit var öyleyse.
Ya olmaz olur mu? Tabii ki var.
Hmm. Arkadaşlar biraz kötü oldu gibi hissediyorum.
Sakin. Küsüysen nasıl saçmalıyorsun Cemal?
Sen Hiçbir yere gitmeyeceksin. Önce soruma cevap ver.
Çekil
Hani sen benim
Evet,
Hani sıkı kanalına kazanamazdım?
Çekil, çekil, çekil.
Dur kaşını. Buraya kadar.
Arkadaşlar oldu galiba.
Sen soruyorsun, bana da soruyorsun.
Bakar mısınız?
Bana bu yaşantım bunca şeyden sonra.
Sence güzel oldu mu arkadaşlar?
Ben soruyorum. Şimdi cevap ver. Sen sen
Hmm, yani bence güzel oldu ama siz yorumlara yazarsınız tabii ki de.
Ne oldu? Neden kaçıyorsun bizden?
Arkadaşlar şimdi bunları yapalım.
Yüzüne bir şey Kamusun. Şimdi yapacaksın.
Şimdi arkadaşlar kaçıncı etaptaydık? Dördüncü etaptaydık. Şimdi beşinci etapa geçeceğiz.
Sen yaptığın
Ve beşinci etap işte. Geçelim. Geçelim. Evet arkadaşlar geldik. Şimdiki etapımızda arkadaşlar şöyle çizeceğiz.
Olmayacaksın.
Ama arkadaşlar bunda gözlerimiz açık olacak. Şöyle artık göz bandına ihtiyacımız yok. Burada gözümüz açık, açık olacak arkadaşlar çünkü YouTube işareti falan çizeceğiz. Hatta ben şuraya yazayım. Hangi etap var? Ben YouTube yazdım oraya sadece.
İnanılmaz bir şey.
Çıktı içinden gerçekten Cemal. Hayırdır?
Tamam arkadaşlar.
Arada sıra insanlar hayallerine dokunsana.
Hemen yazdım.
Ver.
Bir dakika Zahit.
Bir de arkadaşlar hemen bunu söylüyorum. Lütfen like atın, abone olun ve beni TikTok'tan takip etmeyi unutmayın.
Anneciğim.
Açıklama kısmında gösteririm.
Tatlış tatlışko. Minnoş minnoşko. Minnoşko. Tamam.
Evet, yok burada kalmasın.
Şimdi arkadaşlar ben e, beşinci etapta artık, hayır, beşinci etap terlik çizeceğiz arkadaşlar.
Tuttu yine deli damarı. Burasına kaçtı.
Terlik. Terlik çizeceğiz. Nasıl çizeceğiz bilmiyorum.
Babam. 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 Ankoş. Ankoş. Hiç duymuyor beni ya. Ada hiç duymuyor beni ya.
Ben bir daha bir keyifsiz yaparım.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi çizmeye çalışacağım. Ama şöyle çizeceğim.
Yok, bilmiyorum bakalım.
Nerede terlik çiz? Arkadaşlar çok zor.
Eve gittim temizle. Çocuklar var. Banyo bile yapamadım on gündür. Leş gibi kokuyor. Kafam küçük küçük ya. O da yapamadı yazık.
Bak.
Yarın
Yani bitiyor ya.
yarın ben bir yıkanayım birazcık evde de.
Şöyle.
Benim
Ya akşam evde duruyorum ya yapmıyor.
Arkadaşlar yeni yamuk oluyor.
Evin içinde durmaktan olmaktan
Hı. Böyle bir de çenemiz üstünde çizeceğiz arkadaşlar.
yeni kapıda çalışacağım ben ama sen bana yapacağın zaman haber ver.
Ay.
Ben giderim şimdi. Başka
Evet arkadaşlar şu an terliğin tekini çizdim.
Bu izni iyi alıştım ben. Evet. İmza attım bir sürü. Oturdum şey yapmadım. Ne yapayım? Arabayı da bekledim. Araba çok geç çıktı ya. Beş buçuk dedim.
Evet arkadaşlar çizdim.
Beşe doğru çıkar dedim ben. Beş buçuk oldu. Hala telefon yok diye ben aradım sonra. Bir de adam dedi tamam dedi.
Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Ben altı gibi çıkar dedi.
Yeniden mi yapıyorsunuz?
Ee, ben parmak izi terlik çizmek istedim.
Bir şeyleri değiştirdi ama frene, frene, el freni.
Parmak izi terlik çizdim. Arkadaşlar hemen baksın şurada.
Arabanın bayağı polen molen çant şey poşetin içine koymuşlar ki parça.
Şimdi bunu çizelim. Evet arkadaşlar şimdiki etapımız ev çizeceğiz. İki katlı. <laughs> Birazcık zor olacak.
Anneciğim yırtma diye yapıyorum
Bu etapta ağzımızla.
Ama benim geldim buraya.
Arkadaşlar bu yüzden konuşamayacağım sizinle. Olsun.
Metin Özülkü yazmış şarkıyı.
<laughs>
Şarkı sözlerinden belli ha?
Evet. Bak.
Bakalım.
Oo, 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 oo.
Çalışanlarınızdan biri kaçırılmış. Toplanmış. Bana geldiğini söylüyor. Bizimle karakola gelmeniz gerekiyor.
Kim yapmış?
Olay sizin otelinizde gerçekleşmiş ancak ben tanımıyorum. Ama neden bu kadar
Oo, anne. Sen versen ben öldüreceğim beni.
Naci, merak ederim ne oldu böyle aşkım, olur mu?
Yapacak bir şey yok ya. Hallederiz.
Gel. Al sen memi. Burada otur. Bunu da bir tek öyle bakıyorum.
Siz de bakmayın öyle. Yok bir şey işte, Ayşe işinize bakın.
Aç ağzını. Ağzını kocaman aç.
Sen çok mu korktun polisten? Hı? Niye korktun bu kadar polisten söyle.
Aşkım.
Neden korktun annesi?
Bir dakika yardım eder misin bana?
Söyle.
Şunu
Arkadaşlar siz tamam.
Korktun mu? Söyle bakayım bana.
Böyle oldu.
vurma
Bakar mısınız şuna yani?
Neden korktun? Söyle.
Birazcık değil, bayağı kötü oldu arkadaşlar. Neyse puanlayın işte.
O kadar korktun ki altına işeyecek.
Evet arkadaşlar.
O daha çocuk.
Bir katlı. Şimdi yedinci etaptayız arkadaşlar. Bu etapta sadece bir elim.
Hiç öyle bir şey olmadı. Siz fark etmediniz galiba hiçbiriniz.
Böyle olacak. Arkadaşlar nasıl olacak biliyor musun? Kağıdı tutamayacağım.
Evet, sorsan.
Gülen yüz. Arkadaşlar bu etap iyi kolaymış. Ama arkadaşlar böyle gülen yüz.
Efendim?
Niye öyle bakıyorsunuz abuk sabuk bir şey söylüyormuşum gibi ya?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Abuk sabuk konuşuyorsun da ondan Zahit. Bak rica ediyorum bak şu konuyu.
Hı hı.
İnsanlar otursun.
Yok, bende yok.
Kapatmayacağım bu konuyu baba. Sen Mahir'i nereden tanıyorsun?
Annem evet aynen telefonunu değiştirdi.
Ha?
Yeni telefonda yok galiba.
Buyurun. Ya benim oğlumdan söz ediyorsun, farkında mısın?
Nereden tanıyorsun? Mahir senin oğlun olabilir ama onca zaman görmediğimiz zaman süresinde ne yaptı bana?
Aynen öyle.
Kimle çalıştı?
İşte anca yarın gelirse sorarsınız.
Kimle kurdu? Kimle ilişki kurdu? Biz biliyor muyuz?
Haftaya gelirse o zaman boyar.
Evet arkadaşlar çizdim. Şöyle göstereyim.
Sen tanımıyorum ben seni.
Arkadaşlar son bir kağıdım kaldı.
Ben de geçenlerde Sevcan ablamların oradaymış. Tesadüfen aradığımda şey yaptık, konuştuk.
Çok yemezler ama.
Numarası bende yok yani.
Başka kağıdım yok.
Ben ne seni
Ne yapacağım bilmiyorum.
Sevcan ablamlarda mı?
ne karını tanımıyorum.
Evet arkadaşlar şimdi gülen yüzden sonra gömlek var.
Bilmiyorum ki, sormak lazım.
Gömlek
Sevmiyorum evde.
Tamam, ben sorayım.
çizerken de nasıl?
Göstereceğim.
Arkadaşlar şöyle Allah.
Sahibimin saçmalıkları.
Böyle. Ha, pardon pardon böyle değil. Arkadaşlar Ş- şöyle çizeceğiz.
Var mı?
Mesela böyle.
Yok yok, daha orada var.
Sen biliyorsundur bunun ne olduğunu.
Burada var. Evet.
Emin misin? Bak şuraya.
Aşkım bunları çıkartmışsın ağzından.
Gömlek çizeceğiz arkadaşlar. Artık diğerlerinin yanına çizeceğim.
Sadece su.
Yapacak bir şey yok.
Şöyle mi? Şöyle mi? İyi mi böyle?
Sabahın köründe bizim evimizde bu bıçağı alıp bahçede çöpe attı. Ne demek bu?
Tütü çıkıyor tütü.
Bu bıçakla ne yaptı ve benim evimde niye çöpe atıyorsun bu bıçağı? Sonra korka korka kimse görmesin diye eve geri girdi. Bu ne demek?
Arkadaşlar ben alt üst çizmek istiyorum. Ya da arkadaşlar ben e, alt çizerken e, etek çizeceğim.
Ya olay bu değil. Çarpıtma. Bu bıçağı soruyorum ben onlara. Nergis bahçede bulmuş. Ee, bana getirdi. Kastı bıçak. Ben de çocuklar duymasın, bir kaza bir şey olmasın diye götürdüm çöpe attım. Ha, çok inandım. Sen ne diyorsun buna? Öyle. Evet, ben resmen yalan söylüyorlar. Çocuk polisten korktu. Anası kızı bıçağı alıp Sabahın köründe benim evimdeki çöpü atıyor ve siz ona göre bakıyorsunuz.
Zahide, bırak şu bıçak mevzusunu. Kahvaltı bittiyse de odadan çık.
Çıkmayacağım.
Arkadaşlar çizmiş şöyle oldu.
Bana çocuk muamelesi yapma baba. Ya niye sanki ben deliymişim gibi bana bakıyorsun?
Arkadaşlar şimdi bunun yanını çizeceğim.
Bu bu
Çünkü arkadaşlar arkası da dolu.
Utanırsın.
Bunun yanını çizelim.
Hala yeter diyorlar. Sizin bildiğiniz bir şey var, benim bilmediğim bir şey var burada.
Şimdiki etabımız şimdi televizyon çizeceğiz arkadaşlar.
Çocuklar çok gerildi. Kapatalım mı bu konuyu artık?
Televizyonu çizerken arkadaşlar bu sefer gözümüz kapalı olacak.
Çayımızı demleyelim mi evde tam? Bırak şimdi çayı. At şu bıçağı, gözümün önünde durmasın. Hangi bıçağı? Yok, bıçağı bıçağı vermiyorum sana. Onunla benim işim var daha. Yok bıçak bıçak. Zahide ver.
Şimdi arkadaşlar
Zahide, Zahide. Hadi kız. Hadi kız gel bizim
ne çizecektik biz? Ha, televizyon çizecektik, gözümüz kapalı.
Zahide.
Zahide.
Ver şu bıçağı.
Arkadaşlar hemen bakalım.
Yeter ya. İyice zıvanadan çıktın sen. Hadi herkes biraz sakin olsun. Çocuklar cidden tedirgin duruyor. Gülsüm. Sen de çocukları dışarıya çıkarır mısın lütfen?
Hadi Uğur abicim gidelim.
Hayır oğlum. Uğur abinle oyun oynayacağız. Çıkabilirler. Değil mi Aslı?
Bak çocuk sesi çöpe. Bak kalk da bir bardak su ver. Kalk.
Yeter! Kendine gel. Hala laf sokuyorsun.
Sen bana bağırmayacaksın benim evimde. Kadın var karşında. Bağırmayacaksın bana.
Tamam arkadaşlar. Bu bitti. Şimdi bunun arkası çok boş aslında. Bakın şöyle oraları çok boş.
Kesin kavgayı. Hakikaten.
O yüzden bunu çizeceğim. Ee, şimdiki etabımızda
Sen kimse benim aileme sorun çekemez.
son iki adım etapımız kaldı arkadaşlar. Televizyon kumandası. Televizyon kumandası çizeceğiz.
Kimse.
Bunu çizerken arkadaşlar süper arkadaşlar.
Bizim karnımız doydu. Hadi gidelim.
Şöyle
Al şunu. Hayır.
bunu da evet,
Bugün şirkete gideceğiz.
böyle televizyon kumandasını da böyle çizeceğiz. Ee,
Anne biraz saçmaladın gerçekten ya. Kes sen. Terbiyesize bak. Anneme deli muamelesi yapıyorlar, hala saçmaladın diyorsun. Anne. Anne nereye? Anne bekle.
Bunca zaman onu çıkarmasını saklayacağız Asiye, delirdiniz mi siz?
Çok özür dilerim Mahir. Seni de zor durumda bıraktık.
Onu ben değilim. Çok dikkatli olmamız lazım. Kadın var ya Zahide. Çapulun teki. Abuk subuk şeyler üretip başımızı derde sokar. Kadına karşı çok dikkatli olacağız Asiye.
Annem beni korumak için saklamış o bıçağı Mahir abi. İşler ters giderse ben yaptım diye teslim olmayı istiyormuş.
Buraya bakmıyorum.
Teslim olmak.
Hemen
Böyle bir seçeneği yok Asiye.
O sırada aklıma başka çare gelmedi.
Teslim olmak falan yok değil mi?
Söz verdi zaten bana yapmayacak hani. Değil mi anne? Söz verdim. Tamam Nergis, tamam söz verdin. O yüzden götürdük attık bıçağı, tamam. Söz.
Kan falan yok değil mi bıçağın üstünde? Ben masaya çok dikkat etmedim.
Vardı da Zahide az zannetti.
Allah'tan. Eğer görseydi şu an hala masada laf anlatıyorduk.
Teyze sarılı atmıştık. Herhalde görmemiştiniz. Ben gidip bir baksana.
şöyle oldu.
Sakın merak etme. Bu saate çok çıkartıp toplayıp gitmiştir o. Sakin olabilirsin.
Ve son olarak cute bir şey çizeceğiz arkadaşlar. Bunu çizerken ağzımızı kullanacağız.
Biz ne konuştuk?
Ağzımızı kullanacağız arkadaşlar.
Mutlaka zaafımız yok.
YouTube şey.
Hiçbir eksiğimiz yok. Benim yanımda güvendesiniz. Değerlisiniz. Öyle değil mi? Endişelenecek bir şey yok. Sadece benliğim kadar siz hiçbir şey yapmayın Asiye. Anlaştık mı?
Bıçak o kadında kaldı. Gidip almamız gerekmez mi?
Hayır hayır sakın. Önemsediğimizi göstermeyeceğiz. Bu mevzu bizim için.
Hı hı.
Siz kalın, ben geliyorum birazdan.
Şimdi çok güzel olmadı ama bir de normal çizeyim. Peki şöyle kendimi çizdim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.